nokta com. Kuzucuk güneşli bir günde göletin kenarında yürüyor. Elinde hasır bir piknik sepeti var. İçinde bir şişe süt olan sepeti yere koydu. Kafasını gökyüzüne kaldırıp baktı. Sonra geriye doğru esnedi. Sepetten çıkardığı örtüyü yere serdi. Rüzgarla havalanan ucuna uzandı ama bu defa da diğer ucu havalandı rüzgarla. Kuzucuk bir bu uca bir o uca uzanıyor. Kalkmasıyla örtü havalanıp suratını kapattı. Çırpınıp kurtulmaya çalışarak koşuyor. Bir ağaca çarptı. Dönerek çırpınıyor. Durdu. Yüzüstü yere kapandı. Etraftaki taşlar ilgisini çekti. Taşları örtünün etrafına koyuyor. Kalkıp az ilerideki sepetine doğru yürüdü. Sepetten minik bir radyo çıkardı. Radyoyu örtünün üstüne bıraktı. Minik bir minder koydu. Sütünü koydu. Oturdu. Sağına soluna bakındı. Sütünün kapağını açtı. Radyoyu aldı, düğmesine dokundu. Frekans değişiyor. Başını mindere koyup uzandı örtüye. Gülümsemesi silinerek doğruldu, radyoya bakıyor. Radyodaki cızırtı canını sıkmış, kaşları çatık. Doğrulup oturdu. Sallıyor radyoyu. Anteni indirip kaldırıyor. Bir taşın üstüne koydu. Uzandı tekrar. Başını gülümseyerek yavaşça radyoya çevirdi. İrkilerek kalktı. Taş zannettiği bir kaplumbağaymış. Sırtında radyoyla yürüdü gidiyor. Kuzucuk kaşlarını çatıp uzandı, aldı radyoyu. Örtüye döndü. Leylek piknik sepetini kaptı kaçıyor. Başını gökyüzüne kaldırdı. Gri bulutlar kapladı havayı ve bir anda yağmur başladı. Şimşekler çakıp sönüyor. Kuzucuk elinde radyo koşuyor.
Tam eve girecekken üzerine yıldırım düştü. İskeletini aydınlattı, tüyleri kapkara oldu. Paytak aptallaşmış adımlarla eve giriyor. Yıldırım bu defa da pencereden içeriye düştü.